Merhaba, ben Google Developer Students Club Biruni Topluluğu Başkanı Yusuf Anbar. GDSC Biruni, teknolojiye, yazılıma ve inovasyonlara ilgi duyan öğrencilerin bir araya getiren ve öğrencilerin başta Google teknolojileri olmak üzere farklı alanlarda takım çalışması bilinciyle kendilerini geliştirmelerine destek olmak amacıyla kurulan üniversite tabanlı Google topluluklarıdır. GDSC Biruni, üyelerine akranların birbirlerine öğretmesi anlamına gelen peer-to-peer öğrenme ortamında sağlık teknolojileri, yapay zeka, oyun programcılığı, Android, web geliştirme veya cloud gibi benzeri çeşitli alanlarda kulüp tarafından organize edilecek seminerler, atölye çalışmaları ve kariyer konuşmaları dışında Google'un düzenlediği yarışmalar ve dünya çapında aktif olan diğer Google geliştirici öğrenci kulüpleri ile yapılacak yarışmalar aracılığıyla öğrencilerin kendilerini geliştirebilecekleri bir ortam keşfetme ortamı sunar. Sen de topluluğumuza katılarak yeteneklerini keşfetmek, yeni insanlar tanımak istiyorsan ve hızla gelişen teknoloji çağında kendini geliştirmek istiyorsan seni de aramızda görmek istiyoruz.